Bugün sizlere benim kendi aracımla Doblo. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum var. Ben araştırdım, çok araştırdım. Fakat şöyle bir durum var. Çoğu herkes koymamış arkadaşlar. Cam güneşliği, yani Doblo'ların cam güneşliğinin montajının hiçbir yer videosu yok arkadaşlar. Fakat ben videoyu buldum. Atan videosunu buldum. Fakat çoğu yorumlarda ben gördüğüm kadarıyla kimse gönderilen cam güneşliğinde kimse nasıl montaj edileceğine dair bir şey kılavuz şeklinde veya kağıtlarla benzeri hiçbir şekilde görseller hiçbir şekilde anlatmamış arkadaşlar. Ben de bugün sizler için böyle bir video bir paylaşmak istedim. Böyle bir video sizlere yardımcı olacağını diye düşünüyorum. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben cam güneşliği veya ön cam şapkası olarak yazacağım videonun açıklamasına. Sizler de videonun altındaki linkini tıkladıktan sonra bu montaj videosuna ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Bakın araba, videodaki araba Renault Trafic. Yanlış görmediysem. Benim araba Doblo. Benim arabamda ben bu uygulamasını şey yaptım arkadaşlar. Videodaki aynısını oldu arkadaşlar. Siz sadece videoyu izleyin. Video size yardımcı olacaktır. Evet, buyurun şimdi arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz üzere KP cam güneşi montaj videosu diyor arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra nasıl yapılır, nasıl şey yapılır onu göreceksiniz. Bu videoyu izledikten sonra montajınızı rahat bir şekilde yapabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Video bulamayanlar için ben videonun özellikle linkini kopyalayacağım, yapıştıracağım şeyin altına, videonun yayınına. Doblocular ve ticari ve istediğiniz bu cam güneşi diyorlar veya şapka nasıl istiyorsanız, yani kullanma şekline göre nasıl istiyorsanız bu videoyu bulabileceksiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Videoda beğenip de izleyip de beğenmeyi veya abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar.